BAYKAR ile Leonardo arasında ortaklık anlaşması imzalandı. Türkiye'nin önde gelen insansız hava araçları üreticisi BAYKAR ile Avrupa'nın en büyük savunma firmalarından Leonardo arasında insansız teknolojilerde ortaklık anlaşması imzalandı. Konu ile ilgili Leonardo'nun CEO'su Roberto Cingolani yaptığı açıklamada, BAYKAR ile birlikte insansız teknolojiler alanında yeni bir önemli oyuncu yaratıyoruz. Bu teknolojiler savunmanın geleceğinde giderek daha merkezi bir rol oynayacak. Bugün insansız sistemler alanında önemli bir sıçramaya olanak tanıyacak uluslararası bir işbirliğini imza atıyoruz. Bu anlaşma özellikle Avrupa'da yeni pazar fırsatlarının kapısını açacak diye konuştu. Bu mutabakat zaptında platformlar için pilot yükler, yani radar, elektronik sistemler ve podlar, yeni tasarım hava araçları için birlikte çalışma ve sertifikasyon çalışmaları yürütülecek. Konuyla ilgili BAYKAR Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ise İtalyan Leonardo ile mütabakat zaptı imza töreninde şu bilgileri paylaştı. Son 4 ayda yaşanan gelişmeler dünya çapındaki stratejik değişimlerle şaşırtıcı bir şekilde örtüştü ve bu süreçte Leonardo ile birlikte küresel üstünlük inşa etme fırsatını gördük. Leonardo C4ISR sistemleri ve son dönemde yapay zeka destekli teknolojiler konusunda dünya çapında tanınan bir şirket. Geleceğin temellerini attığımıza ve bu sinerjinin büyük bir potansiyel taşıdığına inanıyoruz. Dünyaya en iyi ve en ileri sistemleri sunacağız. Ortak girişim tarafından geliştirilen faaliyetlerde yer alacak Leonardo tesisleri ise Longi dei Legionari, Torino, Roma Tiburtina ve Nerviano tesisleri olacak. Ortak girişim 10 yıl içinde insansız savaş uçakları, silahlı gözetleme İHA'ları ve derin saldırı İHA'ları da dahil olmak üzere tahmini değeri 100 milyar dolar olan bir Avrupa pazarına odaklanıyor. Havelsan'dan Milgem için stratejik millileştirme. Havelsan milli imkanlarla geliştirdiği GVDS yani gemi veri dağıtım sisteminde kullanılan SCB yani Single Board Computer zaman kartı, çeşitli arayüz ve güç kartları ile Compact PCI Backplane gibi yurt dışından alınan ticari tipteki elektronik kartları da millileştirdi. Şirketten yapılan açıklamaya göre Havelsan mühendislerince geliştirilen elektronik kartlar kullanılarak üretilen gemi veri dağıtım sistemi ailesinin 56. üyesi Milgem 6 için gerçekleştirilen fabrika kabul testini %100 başarıyla A notu alarak geçti.
Elektronik kartların tamamının Havelsan çalışanları tarafından geliştirilmesiyle aynı zamanda gerçek zamanlı VxWorks işletim sistemi sürücülerinin de tam performansla çalışabilmesi sağlandı. Böylece donanmadaki gemilerin kalbi olan Havelsan'ın GVDS donanım ve yazılım çözümüne milli elektronik kartlar da eklenmiş oldu. Aynı yüksek performanslı elektronik donanım ve yazılım altlıkları Barış Kartalı gibi birçok projede de kullanılabilecek. Açıklamada görüşlerine yer verilen Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar şunları kaydetti. Bu başarıda Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığımızın, Milli Savunma Bakanlığımızın ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın geliştirdiğimiz sistemlerde millileştirmeye verdikleri önemin rolü büyük. Bu başarıyı ayrıca elektronik tasarım mühendislerimize, sistem mühendislerimize, gerçek zamanlı ve gömülü yazılım mühendislerimize, mekanik tasarımları yapan makine mühendislerimize, üretimlerimizi yapan endüstri mühendislerimize ve tüm süreçlerde görev alan teknikerlerimize, teknisyenlerimize borçluyuz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Açıklamaya göre Havelsan'ın platform veri dağıtım sistemleri ürün ailesi, gemi veri dağıtım sistemi, denizaltı bilgi dağıtım sistemi ve yakın zamanda Barış Kartalı projesiyle aileye katılacak olan Barış Kartalı Mission Computing Systems donanımlarıyla genişlemeye devam edecek. Türkiye ile Endonezya arasındaki savunma işbirliği genişliyor. Türkiye'nin Jakarta Büyükelçisi Talip Küçükcan, Endonezya Savunma Bakanı Şefriye Şemsettin'in Türkiye'deki savunma sanayi alanındaki gelişmeleri yakından takip ettiğini ve iki ülke arasındaki işbirliklerini güçlendirmeyi önemsediğini belirtti. Büyükelçi Küçükcan, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Endonezya Savunma Bakanı Şemsettin ile yaptığı görüşmede Türkiye ve Endonezya arasındaki savunma sanayi projelerinin ele alındığını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin ilk toplantısına katılmak üzere gittiği Endonezya'da 12 Şubat'ta Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Endonezya Savunma Bakanlığı arasında savunma alanında stratejik işbirliği mutabakat zaptının imzalandığını hatırlatan Küçükcan, görüşmede anlaşmanın uygulama safhalarının ve Endonezya ordusuna ait savunma envanterinin modernizasyonuna Türkiye'nin olası katkılarına yönelik fikir alışverişinde bulunduklarını aktardı. Büyükelçi görüşmede Bakan Şemsettin'e, Türkiye-Endonezya İş Forumu arasında Türk savunma sanayi şirketleri Aselsan, Havelsan, Roketsan, Baykar ve TAİS'in muhatapları ile teknoloji transferi ve ortak üretimi de içeren kapsamlı işbirliği anlaşmaları imzaladığını, TUSAŞ'ın halihazırda Bandung'da bir şirket kurarak proje faaliyetlerine devam ettiğini anımsattı.
Şirketlerin faaliyetlerinin kolaylaştırılmasına yönelik desteklerinden duyulacak memnuniyeti ifade ettiğini vurgulayan Küçükcan, görüşmede Endonezya Savunma Üniversitesi ile Türkiye Milli Savunma Üniversitesi arasında kurulacak işbirliğinin önemini vurguladığını kaydetti. Küçükcan bunun yanı sıra üst düzey Endonezyalı silahlı kuvvetler mensuplarının Türkiye'deki eğitim programlarına katılmalarından memnuniyet duyacağını dile getirdiğini ifade etti. Bakan Şemsettin'in iki ülke arasında imzalanan savunma alanında stratejik işbirliği mutabakat zaptının uygulanmasını takip edeceğini ifade ettiğini belirten Küçükcan, Şemsettin'in Jakarta'da düzenlenecek Indo Defense 2025 Savunma Fuarı'nda Türkiye-Endonezya diplomatik ilişkilerinin 75. yılı etkinliğine açılış konuşması yapmak üzere katılacağını teyit etti. Küçükcan, Şemsettin'in Türkiye'deki savunma sanayi alanındaki görüşmeleri yakından takip ettiğini ve iki ülke arasındaki savunma ve güvenlik konularındaki işbirliklerini güçlendirmeyi önemsediğini belirtti. Savunma ve havacılık sanayinden rekor ihracat artışı. Türkiye'nin savunma ve havacılık ihracatı 2025 Şubat'ta 434 milyon dolar olarak gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 2025 yılı Şubat ayında savunma ve havacılık ihracatının geçen yılın aynı dönemine göre %44'lük artış göstererek 300 milyon dolardan 434 milyon dolara yükselerek rekor kırdığını belirtti. Yılın ilk iki ayındaki toplam ihracatın ise %29 artışla 816 milyon dolara ulaştığını dikkati çeken Görgün şu ifadeleri kullandı. Türkiye'nin savunma sanayi küresel pazarda daha güçlü bir konuma yükseliyor. Hedefimiz katma değerli ürünlerde sürdürülebilir artış. Yüksek teknolojiye dayalı, katma değeri yüksek ürünlerimizin ihracatında kalıcı bir artış trendi yakalamayı hedefliyoruz. Başkanlığımızın yürüttüğü kesintisiz uluslararası işbirliği faaliyetleri ile şirketlerimizin maliyet etkin yüksek teknoloji çözümleri sayesinde sektörümüz belirli bir bölgeye değil, dünyanın dört bir yanına ihracat yapabilir hale gelmiştir. Önümüzdeki dönemde hem büyük ölçekli şirketlerimizi hem de KOBİ'lerimizi destekleyen, ihracat yapan firma sayımızı artıran ve ihracatı tüm sektör için sürdürülebilir bir güç haline getiren uluslararası faaliyetlerimizi kolaylıkla sürdüreceğiz. Bu büyük başarıda emeği geçen başkanlığımız personelini, şirketlerini, KOBİ'lerimizi, mühendislerimizi ve sektör paydaşlarımızı tebrik ediyorum. Savunma sanayimiz yükselmeye devam edecek.